Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte Diana'nın hikayesini hep beraber okuyup cümle çözümlemeleri yapacağız. Şimdiden iyi eğlenceler.
Es gibt kein schöneres Zuhause als Themyscira. Vor 3000 Jahren brachten die Götter die Amazonen auf die Paradiesinsel und verbargen sie vor dem Rest der Welt. Aber Kinder wie ich können hier viel erleben. Jetzt im Frühling kümmern sich überall Muttertiere um ihre Jungen. Aber wenn sie älter werden, ändert sich alles. Ja, Kinder können hier viel erleben. Wenn es Kinder geben würde, außer mir.
Hallo Prinzessin.
Hi Tante Dessa. Meine Mutter, Königin Hippolyta, herrscht seit jeher über die Amazonen. Die Bewohner der Paradiesinseln sind tausende von Jahren alt, altern aber nicht. Deswegen war meine Geburt ein Riesending. Es gibt echt viele Gemälde von mir. Naja, von mir als Kleinkind keine aktuellen. Mom, können wir jetzt Wandball spielen?
Noch nicht, Diana. Senatorin, ich verstehe diese Bedenken.
Hä? Ich habe noch gar keine Gepardenjungen gesehen. Kümmert sich eigentlich jemand um die Tierwelt von Themyscira?
Diana, bitte warte einen Moment, wie ich schon sagte. Das Licht im Halter enthält kein Lila mehr. Die Hafenmeisterin braucht eine Pause. Sie glaubt, die Krebse grinsen sie an.
Ich habe die ganze Woche Wandball trainiert. Mom wäre beeindruckt gewesen. Mit 2 habe ich mit einem Stein ein Ziel getroffen. Da hat Mom sofort eine Party geschmissen. Und jetzt bin ich noch viel besser. Wo bleiben nur die Party? Sieh mal! Nicht! Noch ein Nachteil als einziges Kind. Viele Tanten, die merken, wenn du Mist baust und dich verpetzen.
Diana, was ist denn mit dir los? So benehmen sich Amazonen nicht.
Sorry.
Zur Strafe hilfst du heute Nachmittag im Stall aus.
Aber wir wollten doch Wandball spielen.
Das machen wir später. Generalin Antiope weist den kriegenden Partnerinnen entsprechend ihrer Größe und Fähigkeiten zu. Am sagt, ich sei zu jung für das Training. Außerdem hätte Antiope keine Partnerinnen für mich. Tante Lisa, hast du meine Mom gesehen?
Nein, Prinzessin, hier war niemand.
Diana, ich wollte nur... Hey, alles okay?
Langweilig.
Weißt du noch, die hier war für uns doch immer die Zauberin Tike. Ich verwandle dich in ein Tier und dich und dich. Zap, zap, zap.
Oh nein, jetzt werde ich. Ein Meme.
Wir haben ewig nicht mit den Puppen gespielt. Dafür bist du jetzt wohl zu alt.
Vermutlich.
Anscheinend bin ich für alles entweder zu alt oder zu jung. Ich stecke fest. Morgen Unterricht. Und deshalb konnte das Huhn keinesfalls vor dem Ei kommen. Das war's für heute.
Danke, Cleo. Mom!
Ich habe so viel geübt. Tante Lisa, spielst du Handball mit mir? Geht nicht, Prinzessin. Ich muss die Öfen im Auge behalten. Ja, alle haben zu tun. Hilf mir doch, den Lehm vorzubereiten. Einfach kneten und rollen, damit die Luftblasen entweichen. Es war einmal eine Amazonenkönigin, die unbedingt eine Tochter wollte. Die Geschichte kenne ich. Mom hat mir ständig von meiner Geburt erzählt. Sie formte ein perfektes Baby aus Lehm und nannte es Diana. Und voller Hoffnung hauchte sie ihm Leben ein. Die Götter und Göttinnen erhörten ihr Flehen und das Lehmmädchen wurde lebendig. Ich bin eindeutig nicht die Amazonenkönigin. Ein Riss, wir haben den Lehm wohl nicht lange genug bearbeitet. Wenn es nicht perfekt ist, taugt es nicht. Kann ich den Lehm dann behalten? Natürlich. Mehr als alles andere auf der Welt wollte man eine Tochter. Was will ich? Mische den Lehm mit nassem Sand. Hallo Vogel. Du findest das hier komisch, oder? Aber wie würdest du dich als einziger Vogel auf der Insel fühlen? Hätte ich doch eine Freundin. Was wäre... Mona, du sollst Mona heißen und so echt sein wie ich. Bitte, wach auf. Werd meine Freundin, damit ich nicht alleine bin. Ich erkenne Tiere ziemlich gut am Geräusch. Aber das klingt doch sehr ungewöhnlich. Was immer mir gefolgt ist, läuft jetzt von mir davon.
Was?
Sieht aus wie eine Amazone. Aber warum sollte sie sich vor mir verstecken? Das ist keine Amazone. Zu klein. Eher ein Kind. Das, du.
Es gibt kein schöneres Zuhause als Themyscira. Es gibt kein yoktur. Schön, schöner olmuş. Daha güzel. Zuhause, das Zuhause. Bakın normalde ne diyoruz? Ich bin zu Hause diyoruz. Ben evdeyim. Zu Hause o kadar kalıplaşmış ki artık Hause'nin önüne geliyor zu ve büyük yazılıyor. Burada das Zuhause olduğu için schöneres olmuş. S takısı gelmiş. Schöner daha demek. Neyden? Als Themyscira. Yani diyor ki Themyscira'dan daha güzel bir ev yoktur. Vor 3000 Jahren, 3000 yıl önce brachten, bringen'ın Präteritum hali brachten, getirdiler. Die Götter, tanrılar, kimi? Die Amazonen, Amazonları, auf die Paradies Paradies Inseln cennet adalarına auf kullanmış. Adadan bahsederken auf kullanılıyor. Çünkü denizin üstünde olduğu için auf kullanılıyor. Auf die Paradiesinseln. Paradiesinseln'e getirdiler tanrılar 3000 yıl önce Amazonları ve verbargen. Bu da Präteritum. Verborgen. Verborgen gizlemek, saklamak demek. Verborgen sie onları sakladılar. Vor dem Rest der Welt. Rest geri kalan demek. Rest der Welt. Bakın burada yine genitiv yapmış. Die Welt, Rest der Welt. Dünyanın geri kalanından. Die Welt genitivde der oluyordu. Vor dem kullanmış. Verborgen vor. Neyden sakladıysa bu prepozisyon vor oluyor. Verbargen sie vor dem Rest der Welt diyor. Dünyanın geri kalanından sakladılar. Verborgen vor prepozisyonuyla kullanılıyormuş. Aber fakat Kinder wie ich benim gibi çocuklar können hier burada viel erleben birçok şey tecrübe edebilirler. Erleben tecrübe etmek, yaşamak demek. Jetzt im Frühling baharda kümmern sich überall Muttertiere um ihre Jungen. Bakın sich kümmern um ilgilenmek. Jetzt im Frühling baharda kümmern sich Muttertiere um ihre Jungen. Um ihre Jungen. Um ne yapmış burada? Akuzatif yapmış. O sebeple ihre olmuş. Jungen çocuklarıyla yani küçükleriyle ilgilenirler diyor. Burada Jungen çoğul olduğu için ihre olmuş. E gelmiş sonuna. Überall de her tarafta demek. Baharda her tarafta anne hayvanlar çocuklarıyla ilgilenir. Aber wenn sie älter werden, fakat onlar yaşlanınca ändert sich alles. Sich ändern değişmek demek. Alles sich ändert. Yani her şey değişir. Burada ne oluyor? Anne kuş yavru kuşu bırakıyor. O da uçmaya çalışıyor. Bu sebeple her şey değişir diyor yani. Büyüyünce onlar her şey değişir. Burada werden olmak demek. Älter werden yaşlı olmak. Fakat onlar yaşlanınca her şey değişir. Ja, evet. Kinder können hier viel erleben. Evet, burada çocuklar birçok şey yaşarlar, tecrübe ederler. Wenn es Kinder geben würde. Außer mir. Außer mir benim dışımda demek. Außer ne yapıyordu? Dativ yapıyordu. Ich, ben kişisinin dativi ne? Mir. Dolayısıyla mir ekleyeceğiz oraya. Außer mir, benim dışımda. Aslında baktığınız zaman benim gibi bir şey oluyor. Sanki burada akuzatif olması gerekiyormuş gibi ama Türkçe'ye çevirdiğimizde öyle değil. Außer datif yaptığı için mir koyuyoruz. Benim dışımda. Peki yukarıda ne diyor? Wenn es Kinder geben würde. Ne demiştik? Es gibt. O verir yani vardır. Burada da es geben würde. Verseydi.
Würde ne? Konjunktiv 2. Yani olmamış şeyler, gerçekleşmemiş şeyleri söylerken kullanıyoruz. Wenn es Kinder geben würde. Eğer çocuklar olsaydı benim dışımda. Wenn ne yaptı? Würde'yi sona attı. Wenn es Kinder geben würde. Eğer çocuklar verseydi. Yani eğer çocuklar olsaydı. Außer mir, benim dışımda. Meine Mutter, Königin Hippolyta. Benim annem Kraliçe Hippolyta herrscht seit jeher über die Amazonen. Herrschen hakim olmak, hükmetmek demek. Jeher her zaman demek. Seit jeher her zamandan beri, yani ezelden beri. Über die Amazonen, yani herrschen über'le kullanılıyormuş ve über akuzatif yapmış. Die Amazonen, die Amazonen olarak kalmış. Benim annem Kraliçe Hippolyta ezelden beri Amazonlara hükmeder. Die Bewohner der Paradiesinseln. Bakın yine genitif var. Bewohner yaşayanlar demek. Orada yaşayan insanlar demek. Die Bewohner der Paradiesinseln. Die Paradiesinseln'i ne yaptı? Der yaptı. Genitif. Paradiesinsel'nin yaşayanları, yani Paradiesinsel'nin halkı sind Tausende von Jahren alt. Yani binlerce yıl yaşındadır. Tausende von Jahren. Yani yılların binlercesi yaşındadır diyor. Altern aber nicht. Altern yaşlanmak demek. Altern aber nicht. Ama yaşlanmazlar. Deswegen bu sebeple, bakın deswegen ne yaptı? Hemen fiili yanına çekti. War meine Geburt, benim doğumum, ein Riesending. Riesen dev demek, büyük demek. Riesending, Ding şey demek. Riesending büyük bir şey. Deswegen war meine Geburt ein Riesending. Bu sebeple benim doğumum çok büyük bir şeydi. Es gibt echt viele Gemälde von mir. Es gibt viele Gemälde von mir. Gemälde resim demek, tablo demek. Es gibt echt gerçekten, viele birçok, Gemälde birçok resim vardır. Von mir. Bakın burada yine von ne yapıyor? Dativ yapıyor. Dolayısıyla ich kişisinin dativi mir olduğu için direkt mir koyuyoruz yanına. Benim gerçekten birçok tablom vardır. Altta da ne diyor? Naya. Naya. Burada bir iç geçirme var. Von mir als Kleinkind. Benim als Kleinkind bir küçük çocuk olarak. Yani resimlerin hepsi küçük çocukken yapılmış. Keine aktuellen. Aktuell yeni. Keine aktuellen yeni yok.
Mom, anne, können wir jetzt Wandball spielen? Biz şimdi duvar topu oynayabilir miyiz? Noch nicht, henüz değil. Diana. Noch nicht Diana, henüz değil. Senatorin, ich verstehe diese Bedenken. Şimdi burada annesi senatörle konuşuyor. Senatorin diyor. Ich verstehe, anlıyorum, diese Bedenken. Bedenken, denken ne demekti? Düşünmek. Bedenken de aslında düşünmek, endişe etmek, hesaba katmak gibi anlamları var. Ama dikkat ederseniz burada büyük harfle yazılmış. Dolayısıyla burada bir isim. Ich verstehe diese Bedenken. Yani bu endişeleri anlıyorum diyor. Bedenken endişeler demek. Burada Diana da başka bir şey söylüyor. He, ich habe noch gar keine Gepardenjungen gesehen. Geparden çita demek. Ich habe noch gar keine Geparden gesehen. Bakın ne demiş? Bakın ich habe noch keine Gepardenjungen gesehen yerine ich habe gar keine demiş. Yani hiç. Oradaki keine'yi vurgulamış. Gar keine hiç ama hiç gibi bir anlamı var. Güzel bir kullanım. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Gar keine hiç. Ben hiç çita yavrusu görmedim. Kümmert, bakın kümmert fiille başlıyor. Soru var. Zaten sonunda soru işaretini görürsünüz. Kümmert sich eigentlich jemand? Gerçekten eigentlich jemand birisi sich kümmert. İlgileniyor mu? Neyle? Um. Die Tierwelt von Themyscira. Themyscira'nın hayvan dünyasıyla ilgileniyor mu birisi gerçekten? Diyor ve devam ediyoruz. Annesi diyor ki Diana, bitte warte einen Moment. Lütfen biraz bekle. Bakın burada da emir veriyor. Emir verirken ne yapıyorduk? Fiilin sonundaki en'i atıyorduk. Warte diyorduk. Du için. Warte. Warte einen Moment. Biraz bekle. Wie ich schon sagte. Gibi ben zaten söyledim. Yani zaten söylediğim gibi, aslında zaten'i kullanmıyoruz burada. Dediğim gibi biraz bekle diyor. Sagte, sagen'ın Präteritum hali. Burada wie de sagte'yi sona atmış. Wie ich schon sagte. Söylediğim gibi bekle Diana diyor. Ich hab die ganze Woche Wandball trainiert. Wandball trainiert. Duvar topu çalıştım. Die ganze Woche bütün hafta. Mom wäre beeindruckt gewesen. Bakın burada beeindruckt var. Ne demek? Beeindrucken etkilemek demek. Beeindruckt ne olmuş? Sıfat olmuş. Etkilenmiş. Wäre gewesen ne demek? Wäre gewesen da Konjunktiv 2'ın yani gerçekleşmemiş bir şeyin geçmiş hali. Mesela örnek verelim.
Ich bin in Berlin gewesen. Ben Berlin'de bulundum. Ich wäre in Berlin gewesen dersek ben Berlin'de bulunurdum bir şey olsaydı. Koşullu cümle. Burada da Mom wäre beeindruckt gewesen. Annem etkilenmiş olurdu. Yani annem etkilenirdi diyor. Mit zwei habe ich mit einem Stein ein Ziel getroffen. Mit zwei dediği burada 2 yaşındayken. Yani mit zwei, mit 17, 17 yaşındayken. Mit 14, 14 yaşındayken. Habe ich, bakın yine mit zwei dedi. Daha sonra hemen verbi çekti. Habe ich diye devam etti. Habe ich mit einem Stein, Stein taş demek. Mit datif yaptığı için ein, einem olmuş. Mit einem Stein ein Ziel getroffen. Ziel hedef demek. Getroffen buluşmak. Habe ich getroffen buluştum. Mit einem Stein bir taşla bir hedefe buluştum. Yani bir hedefi isabet ettirdim. Daha 2 yaşındayken diyor. Da o zaman diyor bunun üzerine hat Mom sofort, hat Mom sofort annem hemen, sofort hemen demek. Annem hemen ne party yani eine Party. Eine Party geschmissen hemen bir parti verdi diyor. Und jetzt bin ich noch viel besser. Ve şimdi bin ich, bakın yine zamanı öne koydu, fiil yanına çekti. Und jetzt bin ich noch viel besser. Daha da iyiyim. Wo bleiben nur die Partys? Wo, nerede, bleiben, kalır. Sadece partiler. Peki partiler nerede diyor. Yani diyor ki peki partiler nerede kaldı? Sieh mal. Yani bak bakalım, görün bakalım diyor. Ve taşı fırlatıyor. Burada da nicht, hayır diyor. Devam ediyoruz. Noch ein Nachteil. Noch ein, noch ein bir tane daha demek. Bir tane daha Nachteil. Nachteil dezavantaj, Vorteil avantaj demek. Bir tane daha dezavantaj als einziges Kind. Einzig tek demek. Kind das olduğu için einziges demiş. Als einziges Kind. Tek çocuk olarak bir dezavantaj daha demiş. İki noktayı koymuş. Viele Tanten birçok teyze ve hala. Die bakın relative pronoun var ki onlar die merken fark ederler. Neyi? Wenn du Mist baust. Sen ne zaman Mist bau yapsan, yani bauen inşa etmekti. Mist bauen saçmalık, yaramazlık, kötü bir şeyler inşa etmek. Ne zaman sen kötü bir şeyler inşa etsen seni fark eden birçok halanın olması bir dezavantajdır diyor.
Cümle devam etmiş. Tanten, die merken und dich, seni verpetzen. Yani seni ispiyonlarlar diyor. Seni ispiyonlayan, seni fark eden ve seni ispiyonlayan. Hemen söylüyor, bakın burada taşı fırlattığı kadın diğerine Diana'nın ne yaptığını anlatıyor. Burada annesi Diana, was ist denn mit dir los diyor. Burada şöyle de diyebilir. Was ist mit dir los? Seninle ne oluyor? Neyin var senin gibi? Denn koymuş. Denn anlamı inanılmaz kuvvetlendiriyor. Soru sorarken denn kullandığınız zaman anlam inanılmaz kuvvetleniyor. Bunu gördükçe daha da dilinize oturtacaksınız. Emin olun. Çok güzel bir kullanım. Denn anlamı burada kuvvetlendiriyor. Was ist denn mit dir los? Neyin var senin? Ne oluyor seninle? Diyor. So, bu şekilde benehmen sich Amazonen nicht. Bu şekilde davranmaz Amazonlar diyor. Sich benehmen davranmak demek. Zur Strafe, die Strafe ceza demek. Die Strafe. Burada zu der Strafe diye kullanılıyor. Ceza olarak. Zu der birleşiyor, zur oluyor. Zur Strafe ceza olarak. Hilfst du heute Nachmittag im Stall aus. Stall ahır demek. Im Stall, in dem Stall, im Stall olmuş. In burada ne yapmış? Hareket olmadığı için datif yapmış. Im Stall ahırda aushelfen. Aushelfen yardım etmek demek. Bir şey yapılıyor, sen de ona aushilfe olarak yardım ediyorsun. O şekilde kullanılıyor. Helfen yardım etmek demek ama aushelfen birisi bir şey yaparken ona yardım etmek. Yani bir işte yardımcı olmak gibi kullanılıyor. Dolayısıyla hilfst du heute Nachmittag im Stall aus. Bugün ahırda çalışacaksın. Zur Strafe ceza olarak. Aber fakat wir wollten doch Handball spielen. Biz handball oynayacaktık. Wir wollten istedik. Handball spielen. Handball oynamayı. Doch ne burada peki? Doch da aynı yukarıdaki denn gibi burada yine anlamı kuvvetlendiriyor. Şöyle deseydi aber wir wollten Handball spielen deseydi yine olurdu. Ama doch karşıt bir fikir sunarken cümleyi o kadar güzel bir şekilde sokuyor ki bunu da yine okudukça gördükçe dilimize oturtmaya çalışacağız. Das machen wir später. Da, bakın burada da yine das'ı öne koymuş, machen'ı yana çekmiş, özneyi sonra atmış. Das machen wir später. Onu yapacağız biz später sonra. Hikayenin devamını kısa zaman sonra bir sonraki videoda birlikte çözümleyeceğiz. Çizgi roman okumak konuşma becerimize oldukça katkı sağlayacak bir yöntem. Yüksek sesle okursanız etkilerini çok daha kısa sürede görürsünüz. Şimdi videoyu başa alın, sesini kısın ve hikayeyi en baştan sesli şekilde kendiniz okuyun. Küçük seslendirme ekibimle birlikte yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.